Daha görüntü çıkmadı mı?
Az kaldı komiserim. İşte burada.
Nerede?
Durdur şunu, durdur. Bu kareden bir çıktı alıyorsun, tamam mı?
<laughs> ya Nasıl ya?
Hemen şu numaraya fakslıyorsun.
Tabii komiserim.
Ya unutamazlar abi böyle bir şey.
Canım.
Daha kötü olmuş.
Kız daha yeni bitirdin okulu.
Aa.
Merhaba. Nasılsınız?
Ne kalmış orada kanka?
<laughs> Şey neydi mikrofon?
Mikrofonu ya.
Yaka
Ha yok ben şu ar-
Ya bu kamerayı kimse tutmuyor mu bu dizilerde ya?
Yönetmen izlemezse işte.
Zeynep'im Allah.
Selim. Selim anneciğim.
Ne oldu lan?
Ben de kaçırdım. Aa bagaj.
E o unutulabilir abi gerçek hayatta da.
Evet. Ama kendinden kapanır mı acaba? Bakalım kapanmış.
Ha.
Adam birden gaza basınca kapanmıştır oğlum.
Bu tansiyonla bebeğin beslenmesi imkansız.
Nasıl
Gebelik kesesine bakılırsa sekiz dokuz haftalık.
<laughs> Çok hızlı değiştirmiş maskeyi.
Aramıza hoş geldin.
Pasta var mı ya? Kerem de Eskişehir'de.
Yok abi. Yok abi. Aa.
Bunlar Türkiye'nin ilk C G I denemeleri mi oluyor kanka? Ne oluyor şimdi? Yok, yeşil ekran, yeşil ekran.
Yok be kanka, Arok Marokko yapıldı yani bu ülkede.
Yok ya, bu kadar kötü olmasının ilk denemeye bağlamak istemiştim iyimser bir şekilde de.
Aa, biri bir şey aldı lan.
Bak, izle izle.
Oğlum telefon falan atıldı oraya. Telefon geldi.
Telefonu yeni attı bir.
Kanka muhtemelen sette mola veriyorlar. Oradan bir arabanın geçmesi gerekiyor. Onu çekiyorlar, öyle unutuyorlar ondan sonra. Şoför başka yere park ediyor diye kurdum kafada ama.
Kanka, Araba sağa park ederse çok saçma ama.
Yani.
Kim bindi de park yerini değiştirdi?
önemli bir işim var.
Giderse araba okeyim bak. Abi nasıl ya?
Peki plaka ters miydi? İlkinde.
Aynen aynen.
Plaka ters seçimi. Aynen mı?
Hadi be, Ezel'de de mi? <laughs> Oldu mu be abi? Oldu mu be?
Nasıl ya?
Onu bize bile düz no, takmışlardı tam. Sana niye takmadılar ya?
Aga be.
Deniz'i mi düşünüyorsun? Ha, hı hı, evet.
Hakikaten ama Kenan İmirzalıoğlu'ndan beklemez. Nasıl ikna ettiler seni bunu yapmaya?
Aa.
Yani bunu düzgünce takın.
Bence kelepçe kendi Kenan İmirzalıoğlu'nun kendi tercihi abi. Takmayın kelepçeyi, ellerimle tutun.
Aynen. Beni, beni kimse kelepçeleyemez.
Oo işte böyle olur ondan sonra.
Deniz'i mi düşünüyorsun? Ha, hı hı, evet.
<laughs>
Arasana gelsin okulun önüne.
Adamı kız. Kız sen sus kız. Allah cezacığını vermesin. Haydi haydi yürü. Haydi, Haydi.
Düzleşecek mi saç? Ne olacak kanka? Has siktir git ya. <laughs> Toplanmış.
Allah artist kartpostalı.
Merhaba. Dışarıdan ışıkları görünce bir uğramak istedim.
Ee, Cansu'nun durumu netleşene kadar evde kalsam daha iyi olur diye düşündüm.
E peki o hastanede ne kadar kalacak?
Abi bu adamlar da her hafta bir film uzunluğunda dizi çekiyorlar. Çok iyi.
Kime anlatayım bilemedim.
Aa.
Allah Allah. Bir daha yapmışlar aynı efekti.
Harry Potter'ın da yarası yer değiştiriyordu ya.
<laughs>
Aa,
İyi misin? Evet.
Oğlum onu gene büyüyle falan açıklayabiliyorsun yani.
İyi misin?
Vakit daralıyor senin için.
Oha yok oldu.
Sihir.
Çıkıyor musun?
Evet, derneğe uğrayacağım. Sonra da Adnan'ı karşılamaya gideceğim.
Peyker gelecek birazdan.
Vaktim yok.
Hem de büyük bir sorun var Erman Bey. Şimdi birazdan siz de göreceksiniz.
Oğlum bıyık nasıl değişir?
Bıyığı ne yaptınız anasını satayım?
Bıyığı yok değil mi amına koyayım?
Bıyığı nasıl değiştirdiniz ya?
Oha!
Amına koyayım.
Oha.
Ya abi bu kadar olamaz ama ya.
Kanka a- inanılmaz.
Bu iş zor.
Ne oluyor ya? Aa. Çekmişler abi arabayı, ne hızlı çalışıyor belediye.
İhtiyarlar heyeti miydi burası?
Neye gülüyorsun ya? Ya bu zaten al şu gözlüğünü, gözüm bozacak.
Oo. İşbirliği yapıp babaya numara çekmeler ha.
Düğüpladı abi gözlüğü.
Ee tabii. Lazım.
Tamam.
Bu dörde üç görüntüyü genişletmişler değil mi?
Kedi de nereden çıktı şimdi?
Evet abi.
Aa!
<laughs> Kedi ne yapıyor?
Geç otur.
Abi göremediler bu arada. Abi kameranı bir tık yukarı alsana hemen.
Ha. Dur.
Bunu da göremeyecekler büyük ihtimalle.
Daha açalım orayı. Bitiyor zaten.
Bu kedi de nereden çıktı şimdi?
<laughs> Çok iyi.
Oo, ne yapıyor? Kediye kış kış diyor değil mi?
<laughs> Pış pış diyor aynen.
Geç otur.
<laughs> Aa.
İçmiştir abi biri rejideki. <laughs> Ne var?
Yok etmiş abi çok seri.
Yürürken ne değişmiş olabilir
Efsane ya.
Abi çok garip ya. Harbiden nasıl? Bir hafta sonra mı çektiniz? Ertesi gün mü çektiniz? Ne yaptınız?